Tırnaklar genel sağlık durumunuzla ilgili bize pek çok ipuçlarını sunuyor. Özellikle tırnaktaki lekelenmeler ve tırnak etlerindeki bir takım sorunlar sindirim sisteminden kaynaklanan sağlık sorunlarının vitamin ve mineral emilimlerini engellemiş olduğunun bir göstergesidir. Tırnak sağlığımızda çinko ve selenyum yetersizliklerinin birçok soruna neden olduğunu biliyoruz. Özellikle çinko içeren besinlerin beslenmemizdeki yetersizlikleri, yani susam, tahin, tavuk, hindi eti ve kabak çekirdeğinin alımıyla birlikte çinko yetersizliklerimizi tamamlama şansımız var. Selenyum yetersizliklerimizin tamamlanmasını istiyorsak da beslenmemizde yumurtanın ve aynı zamanda Brezilya cevizinin bulunmasını önemsiyoruz. Protein alımlarının yetersizlikleri de yine tırnak sağlığımızda birçok olumsuzluklara neden oluyor. Kırmızı et, beyaz et ve yumurta tüketimini son derece önemsediğimiz bir beslenme planıyla tırnak sağlığımızın ve fiziksel olarak sağlığımızın desteklendiğini biliyoruz. Peki biz bu çinko ve selenyum emilimini arttırabilmek için neler yapabiliriz? Özellikle sindirim sistemimizin sağlığının mide asit seviyesinin düzelmesinden geçtiğini biliyoruz. Ve mide asit seviyemizin düzelebilmesi için de sabah ve akşam öğün öncesinde bir yemek kaşığı elma sirkesini tüketmek son derece pratik bir çözüm. Elma sirkesi içermiş olduğu malik asitten dolayı mide asit seviyemizi 1,5 ile 4 arasında tutar ve bunlar da emilimlerin bağırsakta çok daha kuvvetli olmasını sağlar. Selenyum ve çinkonun desteklenebilmesi için ilk öğünümüzde mutlaka kuru yemişlerin bulunmasını istiyoruz. Ceviz, Brezilya cevizi ve kabak çekirdeğini mutlaka ilk öğününüzde almalısınız. Et tüketimi yapmış olduğumuz akşam öğününde de salata mutlaka olmalı ve salatamızda hem limon hem elma sirkesini bulundurduğumuz zaman demir, magnezyum, selenyum ve çinkonun emilimlerini arttırabiliyoruz. Tırnak sağlığı bozulan kişilerde sadece semptomlar bununla sınırlı kalmıyor. Birçok semptomu da beraberinde gördüğümüz, örneğin yorgunluklarımız, gribal enfeksiyonlara yatkınlıklarımız, saç dökülmesi, uçukların çıkması, vücut direncinin düşüklüğü yine çok büyük sinyalleri doğuruyor. Eğer bununla başa çıkamıyorsak mutlaka bir fonksiyonel tıp hekimi ya da bir fonksiyonel tıp diyetisyeninden IV destekler ya da supleman desteklerin kullanılması konusunda destek alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.